İskenderun Körfezi'ndeki fırtınada gemiden dinamit yüklü konteyner düştü. 80 metre derinlikteki konteyneri çıkarmak riskliydi. Ama Türk dalgıçlar zoru başardı. 4 günlük çalışmayla dinamit yüklü konteyner çıkarıldı ve körfezi tehdit eden tehlike bertaraf edildi.
Arsuz açıklarında yükün kayması sonucu içerisinde dinamit ham maddesi bulunan konteyneri denize düşürmüştü.
Fırtına gemiden denize düşürdü. Tehlike saçan dinamit yüklü konteyner tehlikeli bir çalışmayla çıkarıldı. Bir ay önceki fırtınada denizin derinliklerine düşerek kaybolan konteyner, İskenderun Körfezi'ni kullanan gemiler için büyük tehlike oluşturuyordu. Gemi sahipleri ve sigorta şirketi hemen harekete geçip Türk dalgıçlardan yardım istedi. Konteynerin içindeki madde tehlikeliydi. Operasyonda riskli. Bölgedeki gemileri uzaklaştıran ekipler büyük titizlikle 4 gün süren çalışma sonucu 80 metre derinlikten konteyneri çıkarmayı başardı.
Su altında görüntüledik. Helyum gazıyla yapılan bir dalışla bu konteyneri 80 metreden çıkarttık. Şu an ilgililere teslim ediyoruz.
İskenderun Körfezi'ni tehdit eden tehlike başarılı bir çalışmayla bertaraf edilmişti. Limana getirilen konteyner imha edilmek üzere yetkililere teslim edildi.